Hepinize bir kez daha merhabalar arkadaşlar. on dokuz Mart Pazar Adana yarış yorumlarıyla bir kez daha sizlerle birlikteyim. Adana'da yedi koşulu yarış heyecanı olacak. Ben gene kısaca kendi tuttuğum safkanları sizlerle paylaşacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz ve şansı görmüş olduğunuz safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Birinci koşu ile birlikte başlayacak olan yedili plasenin ilk ayağında şartlı beşte dört ve yukarı İngilizlerin iki bin metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda yedili plase oynamayı düşünen arkadaşlarım için Mehmet Akyavuz'la piste çıkacak olan iki numaralı Gökhan Babam isimli safkan önereceğim arkadaşlar. Günün ikinci koşusu altılı ganyanın başlangıç ayağına geldiğimizde ise şartlı dörtte üç yaşlı İngilizlerin bin dokuz yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Mehmet Akyavuz'a piste çıkacak olan yedi numaralı Dordepel isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Mehmet Salih Çelik'le piste çıkacak olan on numaralı Viyana Valsi isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Mert Gökalp Aslan'la piste çıkacak olan on iki numaralı Yaz Kızım ve Uğur Temur'la piste çıkacak olan altı numaralı Makavi isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün üçüncü koşusu altılı ganyanın ikinci ayağına geldiğimizde ise Maiden dört yaşlı Arapların bin üç yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Mehmet Nuri Sunkar'la piste çıkacak olan sekiz numaralı Şahtaç isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Sami Kaplan'la piste çıkacak olan bir numaralı Abathan isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Nizamettin Demir'le piste çıkacak olan altı numaralı Pinhan isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün dördüncü koşusu altılı ganyan üçüncü ayağına geldiğimizde ise handikap on yedide dört ve yukarı İngilizlerin bin iki yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz.
Bu koşuda ilk şansı Ercan Çankaya ile piste çıkacak olan altı numaralı Stark isimli safkan'a vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Gökhan Kocakaya ile piste çıkacak olan beş numaralı Serveyron isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Muhammed Özdemir ile piste çıkacak olan üç numaralı Victory Weapon ve bugün Furkan Çetin'le piste çıkacak olan bir numaralı Kaptan Berses isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün beşinci koşusu altılı ganyanın dördüncü ayağına geldiğimizde ise kısa vade sekizde üç yaşlı İngilizlerin iki bin metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda siz yarış sever arkadaşlarıma Gökhan Kocakaya ile piste çıkacak olan bir numaralı Repairman isimli safkanı günün banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün altıncı koşusu altılı ganyanın beşinci ayağına geldiğimizde ise handikap on beşte dört ve yukarı Arapların bin sekiz yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Nizamettin Demir'le piste çıkacak olan yedi numaralı Hercai isimli safkan'a vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Ayhan Kurşun'la piste çıkacak olan on iki numaralı Prenses D isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Kadir Demirel'le piste çıkacak olan altı numaralı Yaban Arısı ve Mehmet Salih Çelik'le piste çıkacak olan sekiz numaralı Narlı Dere isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün yedinci koşusu ve altılı ganyanın son ayağına geldiğimizde ise Maiden dört yaşlı Arapların bin üç yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Ayhan Kurşun'la piste çıkacak olan yedi numaralı Siyah Beyaz isimli safkana vereceğim. Bu koşuda bu safkana tek rakip olaraksa Aziz Akdemir'le piste çıkacak olan on numaralı Azra Hatun isimli safkan önereceğim arkadaşlar. Benim Adana tahminlerim de bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğeni atmayı ve kanala destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şans hep sizinle olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.